Merhabalar dostlar, ben QualtyBlood. Bugün sizlerle birlikte seksen level'deki job setimizi yapacağız. Nasıl yapacağız? Şimdi bir, birazdan beraber izleyeceğiz. Ben daha önceden birkaç tane bu şekilde item çıkarmıştım. Elimde bulunan e, seksenlik medium quality shining stone'ları da kullanıp İnşallah setimizi çıkartacağız arkadaşlar. İyi kötü demeden elimizden geldiğince bir şeyler yapma, yapmak istiyorum. Şu anda elimdekilerle yetineyim. Daha sonrasında yani common falan o şekilde bir deneyebiliriz. Çünkü seksen levelden sonra gerçekten kasmak çok zor. Özellikle job seti. Şimdi craftlamaya başlıyorum. Hmm. Birazcık beni zorlayacak. Mesela weapon yapalım. Medium. Craft diyelim bakalım. Hangisi olduğunu bilmiyorum. O yüzden böyle tek tek seçeceğim. İyi, on iki tane olmasını sevindim. on tane istiyor. Tabii ki tek tek craftlayacağım. Oo, common verdi. Magic. Dursun. Güzel. Beklemiyordum öyle bir şey. Magic vermesini sevindim bu arada. Armor bakalım. Mesela şunu yapmaya çalışalım. Medium yine. Buymuş. Tekrar arkadaşlar bir craftlayalım bakalım. Çok kötü verdi bunu. Neyse ki beş beş eksiliyor arkadaşlar. Bunu bir yükseltmemiz gerekiyor. Tek tek craftlarken. Yoksa craftlama olmaz. Yine kötü verdi. Bad. Ya bu en kötüsü bunlar. Hiçbir işe yaramaz, öyle söyleyeyim. Precious verdi. Biraz daha bir deneyelim. Silah tekti çıkarmak hoşuma gitti yani. Tabii çok iyisi de değil yani, bu orta seviye en azından. O da iyi. Orta vermesi. Bu demek oluyor ki set ve A C C'leri daha fazla Shining Stone harcayabiliriz. Olmazsa Blackstone bulabilirsek elimdeki tüm gold'da Blackstone alabilirim.
Oo güzel. Yine common verdi. Bak böyle gel bana, böyle şeylerle gel. Şunları arkadaşlar yere atalım. Bir de sonuncu da vermiş gitmiş. Şunları şöyle atalım yere. Tekrar arkadaşlar craft menüsünü açıyorum. Hunter. Az önce bunu yaptık. Sırada şu var. Bakalım bu hangisiymiş. sekiz tane olan. Şimdi şu yirmi dört tane bir yapmaya çalışalım bakalım. Magic, son Magic abi. Şimdilik bir dursun. Bu ikinci yaptığımız zaten. Şunu şunu bir birleştireyim. Şimdilik dursun yani. Bizim neden amacımız Magic almak. Mac'te aslında setin protektör ama charge int olduğu için yine P'ye vuran ataklara, e, moblardan daha fazla damage yiyor. Şunu yapmıştık sanırım. Evet. Sırada bu var. Kafalık. Kafalık kesin şu fazla olanlardan birisi, evet. Bakalım craftlayalım yeniden. Kötü verdi. Arkadaşlar kötüleri takmam ya. Magic P'ye verdi. Şimdilik bu da dursun kafalık. Yani amacım olabildiğince minimum maliyetli bir şeyler yapabilmek. <clears throat> Bir videoda eğer isteyen olursa bunları nasıl elde edildiğini, bunları nasıl elde edildiğini de sizlerle birlikte yapabilirim. Ama bu videomuzda direkt elimde olan malzemelerle seksenlik job itemleri yapmaya çalışacağım. Başka bir amacım yok. Arkadaşlar kafalı da yaptık. Sırada bunda. Evet, craftlayalım bakalım. Kötü ama common verdi. Devam edelim. Kötü dediğim gibi common takmam. Normal takarım daha iyi. Yine aynısını verdi. Sanırım A C C'ler daha az harcıyordu. Öyle hatırlıyorum. elli sette. Hadi dostum ver güzel bir şey. Niye bu kadar kötü veriyorsun?
Mesela bir karşılaştırsak. Böyle aslında kötü olduğu halde common olması iyi. Ama işte şu bad yazısını sevmiyorum. Biraz ben aa bak Precious verdi, en iyisini verdi. Precious olunca en iyisi diyor olduğunu hatırlıyorum. Şu kalsın. Biraz da P'ye kısalım. Şunları da atalım. Bir karşılaştırma yaparım ona göre. Kötü takmam ya. Neyse direkt atayım. Gerek yok. Arkadaşlar dördüncü itemimizi de aldık. Sondan ikiye bakalım. Bu bir bu var. Bir de bu var. Şunları bir deneyelim bakalım. Craftlayalım. Precious verdi bunu da. Bu da bir dursun. Son olarak arkadaşlar ayakkabılıkta. Bu da sanırım bu. Evet. Bed verdi. Dediğim gibi bedleri asla takmam. İsmi hoşuma gitmiyor. O common verdi. Güzel bak. Mesela şu common'ları uğraşmam bir daha ama yani normal olanlar mesela şunu atıyorum. Şunu. Bunlar tekrardan devam edeceğiz. Bir seti de yapmaya çalışalım. Ee, şeyi A C seti de yapmaya çalışalım. Ondan sonra bakalım. Çünkü yine e, sayısı güzel şu anda elimde kalanların. Bu neymiş? Bunu da at. Tahmin ettiğimden daha iyi veriyor. Kanka bunlar sizin işinize yaramaz gibi ama yine de alın. Lazım olur belki. Ben ellilik seti çıkarmaya çalışırken e, seksenlik setin bu şekilde elementleri de çıktı. Dedim satmayayım. Zaten her türlü seksen levellik iş, işime yarayacak ama yüz, mesela yüzlük yine falan sattım. yüze kadar o iki ay geçer belki yüz level yapmayı. Çok çok seviye. Ben seksene nasıl geldiğimi hala inanamıyorum zaten. Bu arada arkadaşlar üç charge'ı çok güzel o yüzden. Hiç bakmadan tam kötü geliyor ama çok da zorlamıyor. Common verdi. Ama bad verdi. O Mag'ını yüz vermiş arkadaşlar. Bunu tutalım elimizde. O bunların hepsini yüz veriyor. Bilmiyordum.
İkisini de, ikisini de vermiş. Bak mesela bunu bilmiyordum böyle olduğunu. Hoşuma gitti. Neyse şimdi bir dursun şöyle bir. Zaten ring yapıyoruz arkadaşlar. O yüzden bir tane daha çıkarmamız gerekiyor. Her türlü. Eyvah, ringin hepsini attık galiba. Çok güzel oldu. Bu arada V I P'de bugün bitiyor. Neyse arkadaşlar, bir tane ringi yapamamış olacağız. Çünkü Blackstone'umuz elimizde yok. Shining Stone yapmak için. Pardon, şunları şunları nasıl yapıyoruz ya? Ticket'larla mı yapıyorduk? Bir saniye hemen yapmış olayım. Şöyle benim ticket var. Onları en son yaparız. Videonun sonunda ring çıkarmak için. Çünkü ringlerin hepsini yere attım. Farkında olmadan. Umarım sesim iyi geliyordur bu videoda. Çünkü diğerlerini kendim de beğenmedim. Sizlerden de özür diliyorum. Arkadaşlar necklace'ten bayağı var. Shining Stone elimizde daha var. Arkadaş P P yapmak istiyormuş arkadaşlar. Yeni başlayan arkadaşlar varsa P M atabilir. Atabilip P P atabilir. Bu arada abone sayımız iki yüze ulaştığında çekiliş yapacağım. dokuz E G set vereceğim. Komple. A C C yakon mesela böyle bu şekilde Blue'lu artı altı set vereceğim. Oyuna başlayan arkadaşlarımız varsa veya başlamak isteyen arkadaşlarımız varsa yorum atabilir bu videonun altına. Yorumlardan çekiliş yapacağım. Dediğim gibi sürekli bet veriyor. Shining Stone'umuz azaldı. üç, üç harcamasına rağmen çok kötü verdiği için mesela bet common verdi. Devam etmeyeceğim şimdilik. E, çünkü Earring var daha sırada. Ve şunları atmam gerekiyor. Yani bet takmayacağım dedikçe bana bet veriyor. Gerçekten harika. Aslında Magic olduğu için de P'ye vermiş. Bunu tutmak daha mantıklı gibime geldi. Neyse dursun bakalım şu iki tanesi bir. Zaten bununla bu aynı. Şu da az önceki ringti. Bunu da atmayalım. Maşallah topluyor buradaki petlerin hepsi. Az önceki ring, ringleri farkında olmadan attığım için ringsiz kalacaktık az kalsın. Arkadaşlar sırada earring var. Hangisi earring? İnanın ben de bilmiyorum.
Bir böyle istediğim itemi vermedi ya. Sadece silahta verdi yani güzel bir item. Şu muydu? Yok. Bizim silah nerede? Ha bu. Bir bunu verdi yani. En iyi o diyebilirim. Gerçi bunu da güzel vermiş. Burası yüz falan vermiş bununla. Mesela yüz, yüz, bir buçuk. Mesela şu statlarını neye göre atıyor onu bilmiyorum. Biraz earring basalım abi. Magic Stone of Champion. Kaç kere daha basalım? Tam kalıyor zaten. Şöyle bir birleştirsem. Yüzeye kaç tane bıraksak? Yüzeye on basımlık bırakalım arkadaşlar. dört kere daha basabiliriz. Pardon, bir kere basıyoruz çünkü kadın bitmiş. Artık ne gelirse. Güzel. Dediğim gibi Magic Stone of Champion. Niye bu bir buçuk bu bir aldı? P Y Magic farklıymış. Mesela şunları falan atalım. Yo, niye atıyoruz dedim, bu daha fazla. Şu az olanları atalım arkadaşlar. Earring. Zaten bize güzel bir şey vermiş. Şu. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Son olarak ring almamız gerekiyor. Ring'e ihtiyacımız var. Şunları şimdi yerine bırakayım. Yani o kadar da kötü değil diye düşünüyorum. Shining Stone tekrar kastığımızda bir videoya gelebilir ama çok fazla kasmam gerekiyor. Şu şekilde common yapmam için. Yani en kötü ihtimalle Magic common yaparım. Magic fazla olsun. Veya P'ye de fark etmez. Yani P'ye Magic. Sadece iki tane güzel item vermiş. Yok, üç. üç tane güzel item vermiş. Onun dışındakiler iyi değil. Şimdi şu ticket'larla hemen göstereceğim size nasıl yapıldığını da. Şu ticket'ları elimize alalım. Mesela elli tane alalım. Shining Stone'u şurada dursun. Zaten bayağı bir alanımız var arkadaşlar. Moving Scroll'ları artık kullanmaya başladım. Şuradan sanırım. Ticket. Ne diyor? Yanlış mı yaptık? Bir saniye şöyle bakayım, burası değil. Burası olmadığına eminim.
Acaba e, Hunter'ın olduğu için mi bunu diyor bana? Hemen bottan bir partiden çıkayım bakayım. İnşallah partiye girmez. Şuradan bir parti, otoparti şeyini çıkartalım. Belki de Hunter'lık takılı olduğu için bunu diyordur bana. Arkadaşlar levelimiz doksan altı, eksimiz yirmi üç. Çok zorlaştı gerçekten X P kasabilmek. Ben yanlış mı yapıyorum? Ticket bu şekilde kırdırılmıyor mu? Yok, bu değil. Bu da değil. Bu mu? Yok, bu da değil. Bunlar niye olmuyor şu anda? Gerçekten anlam veremedim niye olmadığına. Ne diyor? Arkadaşlar acaba şarjım yok diye mi kırdıramıyoruz? Çünkü anlam veremedim bir şey şu anda. O zaman arkadaşlar şu anda ringi yapamıyoruz. elli iki ringle takıldım. Zaten bunlardan ikisi de alloy. Şunu şuraya koyalım arkadaşlar. Şunları şöyle alalım. Başlayacak arkadaş varsa eğer bana özelden yazabilir. Eğer, pardon, özelden değil. Yorumların altına yazabilir. Şu elli seti de ona verebilirim. Başlamak isteyen varsa. Dediğim gibi. Şunları şöyle tamamen doldu burası. Şunu da şuraya bırakalım arkadaşlar. Setimizi takalım bakalım nasıl bir fark olacak. Şuradan bakalım. Aynı anda açık kalmıyor mu? Kalmıyor herhalde. Arkadaşlar ilk başta bir şunu necklace'i takalım. Değişim olmuyor mu? Bana öyle geliyor. Çok az oynuyor galiba, o yüzden olabilir. Sen şu siyahımızı taksak.
Evet. Atak değişti. Defanslar değişiyor yani yavaş yavaş değişiyor. Bir de az az ama yine de olsun. Hiç yoktan iyidir. Bu niye takılmadı? Necklace kaç tane yapmışız biz? P Y bir nokta dokuz var. Bence bunu takalım arkadaşlar. Batman ama burada dursun. Kararımı belki değiştirebilirim. Evet arkadaşlar, bayağı bir fark oldu. Şu an tam olarak ilk baştaki neleri hatırlamıyorum. Ama ciddi anlamda işimize yaradı. Job seti seksen level'e çekmek. Ee, nereden? Cinali'den arkadaşlar bize bunu verdi. <clears throat> Görev alınıyor ya her gün. Bir kere kırdırıyoruz. Bunu kafalık verdi. Mesela şunları da ihtiyacı olan arkadaşlara verebilirim. Bana lazım değil. Şunu kendim kullanacağım bir müddet. yüz bir level olduğunda eğer on dört dekre legend bulamazsam. Yani şunu zaten veremiyorum. Dediğim gibi şu gördüğünüz on bir degre ve on dokuz degre itemlerin hepsini size verebilirim. Arkadaşlar videomuz buraya kadar. Bir konseyi kontrol yapalım ring için. Ve Blackstone'e varsa eğer. Blackstone'e çünkü ihtiyacımız olacak. Çin aksesuarı, ring, on degre. Evet. Oha. Kanka artı on da yapmazsın be. Abi benim arkadaş. Bunu bana satmak istiyordu da. İlk tanıştığım zamanlarda ben almadım. Bu da satın almış zamanında. Güzel aslında ama benim takıntım var işte. Full sun olması gerekiyor. Alınabilir. Sen şu iki temi alıp yoluna bakabilirsin yani. Farklı kişilerden ama oyunu bırakıyor benim arkadaşım. O yüzden itemi koymuş. on D G acili iki M'ye mi koydum? Onun zamanı neredeydiniz zaman elli M'ye aldım bunları. Ve sonrasında itemleri koydum bu şekilde. Şu itemleri de dediğim gibi eğer videoya yorum atarsanız, aranızda çekiliş yapıp ve çarınızın olduğunu kanıtlarsanız item, şu itemleri verebilirim. dokuz eğre kolaylık olması açısından.
Yani hiç uğraşmazsınız çünkü dokuz D G biraz sıkıntılı leveller, dokuz D G'nin olduğu leveller. Şimdi bir de Jopiten bakacağız. Bu olması lazım. Değil. Jopiten. Arkadaşlar videomuz yine yirmi dakikanın üzerine çıktı. Aynen düşün. Aa, medium Shining Stone var. Çok iyi. Medium Shining Stone daha mantıklı şu anda bu arada. Şunlardan bir elli tane çekeyim. iki tane. Şaşırdım şu anda medium olmasına arkadaşlar. Bir tane çekelim. Bir tane daha çekelim. Bir tane daha çekelim arkadaşlar. üç tane yeterli. otuz bir paramız kaldı. <laughs> Uğurlu sayı. Dediğim gibi devam edeceğiz. Biraz kasmam gerekiyor sadece. Çok fazla bilgisayar başında olmadığım için ne kervan çekebiliyorum ne de item kovalayabiliyorum, kovalayabiliyorum. Bunlar olduğu için şu anda sıkıntı yani. on Ocak'tan sonra dediğim gibi her gün video gelecektir. Her gün video atacağım. Keyifle izlemeniz dileğiyle. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.